Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Flash T V'de satılan iXperia sekiz isimli telefonu tanıtacağız. Gördüğünüz gibi i Apple'dan çakma, Xperia Sony'den çakma, telefon zaten Samsung'un çakması falan filan. Bayağı bir çakmaları karmışlar ve satıyorlar bunu işte yüz seksen dokuz liraya. dokuz lirada bir kargo bedeli var, onu da size gömüyorlar. Ee, şuradan zaten hani a-, alan insanların nasıl kimseler olduğunu ufak bir mesajla belirtmişler, sağ olsunlar. Telefon bize geldi. Telefonda vaat ettikleri beş yüz dakika ya da iki yüz elli liralık konuşma kartı da geldi. O kart da çok iğrenç bir kart. Yok diyor işte biz sizi çaldıracaksınız siz şu numarayı, biz sizi geri arayacağız. Öyle böyle bir şeyler yazıyor. Bir de, e, paketten sadece bu çıktı. Hani yok yetmiş lira değerinde deri kılıf falan filan gelmedi. Kutuyu daha ben açmadım. Bakacağım, belki içinde de vardır deri kılıf. yetmiş lira değerindeki deri, kır-, deri kılıfı da hakikaten merak ediyorum. yetmiş liralık da ne derisiyse a**ına koyayım, timsah derisi mi, yılan derisi mi? Bakacağız. Ee, kutu şimdi şuradan belki görebiliyorsunuzdur. Burası kapalı, şurası yaralanmış şekilde geldi. Fakat şöyle gördüğünüz gibi hani açılmamış bir kutu olduğunu ben anladım. Bana da böyle geldi kargoda. Kargoyu kapıda ödedik bu arada. Şu an ilk defa açacağım. Hıyar çıkabilir. Hıyar çıkarsa ben burada keserim konuşmayı ve gider ağlarım. iki yüz lira para verdik. Az para değil ama. Şöyle açılışımızı yapalım. Evet, iyi bari hıyar çıkmadı lan. Telefonu şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kalın bir poşete sarmışlar. Şöyle jelatini var. Şunu şöyle çıkaralım. iXperia. Şöyle logosunu da gördüğünüz gibi şurada Samsung yazıyordu normalde herhalde bunlarda. Gerçi normalde Samsung da burada yazıyordu herhalde. Şöyle bir tane gömmüşler ama yarım yamalak böyle hani yamuk yapmışlar. Vay, Samsung'un çakması dedik ama bak yani buraya koymuşlar U S B. Buraya koymamışlar. Normalde şa-, Samsung'lar da burada, zaten göstereceğim. Şimdi telefona geleceğiz daha sonra. Şu da meşhur üçüncü kamerası. Bu da işte hani porno mu çekersiniz diye artık flash yok herhalde burada. Niye böyle bir sapıkça bir kamera koymuşlarsa masanın üstüne koyuyor musun böyle, karşındakini çekiyor musun? Bunda prim yapıyorlar. Şöyle bir bakalım. Nereden açılıyor lan bu? Şöyle bir açalım. Evet, e, telefonumuz çift sim kartlı bu arada. Şurada hala Türk malı olarak yazıyor. Burada üretici yazıyor. Sağ olsun üretici yazmış. Bakalım kutudan çıkan aparatlar. O yetmiş liralık meşhur deri kılıf gelsin artık. Kutu güzel gibi yalnız ha, güzel paketlemişler. Şu, e, kulaklığı görüyorsunuz. Sanki evden kulaklık getir demişim de şöyle bir poşete koymuşlar kulaklığı. Ve hani bir liraya satsak bunu pazarda kimse almaz. Keşke bunu göndereceğinize hıyar gönderseydiniz. Kornişon ya da. Şöyle adaptörü var. Ara kablosu var. Şarj cihazı U S B iki nokta sıfır girişli. Şunu da göstereyim. Şöyle. Bu çıkıyor içinden. Bataryası var. Bakalım batarya Kaç miliampermiş? bin dört yüz seksen miliamperlik bir bataryası var. Bunu takalım da patlamayalım lan sonra. Neyse ben şunu şöyle takayım. Ve işte yetmiş lira değerindeki mükemmel orijinal deri kılıfı da çıktı. İşte bu. Bu ne lan? Bak bunu buraya böyle mıknatısla tutturmasına <laughs> rağmen bu buraya yapıştı kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi deri oldukça sağlam. Çok da şekilmiş hani. Maşallah var. Deri kılıfı da bu. Bunu da buradan etiketini söküyorsunuz. Arkasına yapıştırıyorsunuz. Yani arka kapağı monte falan şey yok. Yine de uğraşmışlar olsun. Tabii ki de yetmiş liralık bir kılıf değil. Külliyen yalan orası. Hani onun gelişi iki yüz yirmi beş kuruşa bulursunuz onu. Bu da iXperia X sekizin ekran jelatini. Hani olur da bulamazsınız piyasada diye sağ olsunlar koymuşlar. Akıllıca bir şey. Burada garanti şartları yazıyor. Şöyle bir yani iki sene garantisi var, üretici garantisi olmasına rağmen. Sonuçta siz ne yaparsanız yapın bunu kullanıcı hatası diye lanse edecekler. Cep telefonu kullanma kılavuzu var. Kutu içeriği bu kadar. Ee, ben bu telefonu şimdi açacağım. Birazdan içine işte Antutu benchmark falan koyacağız. Bakalım telefonun hani incelemişken adam gibi inceleyelim bari. Neymiş ne değilmiş olayı. Bakalım Mini ile arasındaki farklar neler, nelermiş S dört Mini ile. Çünkü bize telefonda dediler ki abi S dört Mini olan her kılıf her şey buna da uyar. Şöyle bakalım, S dört Mini'nin şöyle arka kapaklı bir kılıfı vardı. Ve gördüğünüz gibi uymuyor. Zaten İspanya maçı da İspanya Hollanda maçında İspanya alır demişti. O da uymamıştı ama yatmıştık durduk yere. Gördüğünüz gibi S dört Mini ile kasa farkı var. Hani benziyor ama boyutları benzemiyor. S dört Mini bu. Yüzünü koyalım geri yerine. Şöyle bir açalım. Sonra ben bu telefonu açtıktan sonra biraz e, kurabilirsek tabii ki de bir A P K kuracağız. Antutu benchmark'ı bir bakalım performansına. Ulan inşallah patlamayız ya. Yedik bir bakalım. Acaba şöyle basalım. Şuradan da böyle ışık belirdi. Bir tane şurada ışık var. Yemin ediyorum üstün teknoloji ya. Böyle bir teknoloji yok. Hani Japon görse ağlar. Evet, şu an telefon bize Android olarak geldi. Kutusunda zaten yazıyor. Hani e, Android var diyor, Wi-Fi var diyor. İşte bu bize bu parayı iki yüz lira para veren arkadaşlara bunu mesajı veriyor. Ee, arkasında diyor ki çift sim kart işte var. Android dört nokta iki, bakalım Android mi Flash, e, Java mı bakacağız. Çift işlemci bir nokta iki G P U falan yazmış da işte televizyonda bir nokta üç diyor. Orada bir nokta beş diyor. Bu değişiyor. Çift işlemci diyor. Çift çekirdekli diyeceğini herhalde. üç kameralı diyor. Kamera işte ön kamera var. Arka kamera var. Bir de şu yemin ediyorum sapık kamerası diye lanse edeceğim bunu da. Ya masaya koyacakmışsın da karşındaki kızı çekecekmişsin. Şaka kamerası falan filan diyorlar da külliyen yalan. M P üç, M P dört diyor. Bunu buraya kutuya yazmaları oldukça başarı. Bluetooth diyor. Wi-Fi diyor. İşte burada I P S ekran dört buçuk inç, beş buçuk inç falan. Dur bakayım ne yazıyormuş ya, merak ettim. Ben tabi I P S beklerken G P S'miş o. Neyse. Şöyle bir bakalım. Açmak için kaydırınız diyor.
Şu an ses seviyesi de yüksek. yüzde altmış dörtlük pille geliyor size. Pil o kadar dolu. Ekran parlaklığını arttıralım. Şu an kıstım. Şu an ekran parlaklığı kapalı. Şu an açık. O kadar fark etti ki o kadar olur ama. Vay, kablosuz ağlar var diye geldi. İnternete bağlanalım. Evet arkadaşlar, telefon açıldı. Şu an ben bunu alacağım. İşte içine Antutu kuracağım. Birkaç oyun falan atacağız bakalım denemek için. Adam akıllı bir inceleme yapalım. Bir fotoğraf fotoğraf çekelim. Hemen geri döneceğim. Evet, telefonu açtık. Biz bilgisayara bağladık. Bağlanıyor. Bir sıkıntısı yok. Evet, e, Antutu'yu kurduk. A P K'larını aldık. Şu an A P K atımında herhangi bir sorun yaşamadık zaten. Telefonun menüsü de bu bu arada. Şu dosya yöneticisinden A P K klasörümüzü açtık. Şöyle. S D kart olmadan hiçbir şey yapamıyor. S D kart takacaksınız mecburen. Hatta fotoğraf bile çekmedi. O konuya da geleceğim. İşte attık biz bunları. Kendi oyunumuz da var. Onu biraz çalıştırıyor. Çalıştırmıyor değil. Yine bir Angry Birds oynarsınız. Şöyle bir Antutu testine tabi tutalım bakalım. Ne çıkacak? Telefon yanacak mı? Ne olacak? Evet, e, şu anda Antutu benchmark testini bitirdik. yedi bin altı yüz kırk yedi puan verdi ve H H yazarak Antutu bize t geçti resmen. Aşk olsun a**ına koyayım. Şu an sıralama listesi yazıyor. Karşılaştır dersek kimle karşılaştırabiliriz? Ya yeminle burada karşılaştıracak cihaz da yok ya, yazık. Hakikaten ilk defa ben böyle bir şey gördüm. Bayağı geçti herifler ya. Ayıp ettiniz Antutu. Neyse, Antutu benchmark puanı da bu. yedi bin altı yüz kırk yedi. Bayağıdır bir dört haneli görmüyorduk. İyi oldu. Bu arada burada yazıyor hani zavallıcık diyor işte, seni zorladık biraz diyor. İstiyorsan daha da zorlayabiliriz de performansı ölç diyor. Yani burada ha ha yazarsan, performans ölçersen sen bana <laughs> gülersin. Gerek yok. Antutu benchmark puanı da bu. Hani örselendi yemedim telefon ya. Neyse. Kameraları denedik. İşte bu meşhur sapık kamerasını denedik. Şimdi şu an videosuyla fotoğrafını görebilirsiniz. Ön kamerasını denedik. Onları da görebilirsiniz. Arka kamerasını denedik. Ve e, yani beş megapiksel kamera diyor telefonda, iki megapiksel kamera var. Fotoğraf çözünürlüklerinden fark edebileceksiniz. Ön tarafta megapiksel yok. V G A, yani büyük ihtimalle V G A. Diğer sapık kamerası da V G A. Ee, şuna güvenebilirsiniz. Hani iki megapiksel falan filan carçurt iyi çeker. Hani yine iki megapiksel falan filan. iki megapiksel kamera var. iki megapiksel kamera var. Hani çok net söylüyorum. Şunun altını çizebilirim. Yak gibi fotoğraf çekiyor. Yak gibi de video çekiyor. Onu net bir olarak oturtun. Ondan sonra konuşalım. Ee, ayrıyetten Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyan, resim bölümü okuyan arkadaşlara sesleniyorum. Yağlı boya çizeceğim, tablo yapacağım falan diye uğraşmayın. Alın bir X-, iXperia, pardon Xperia diyordum. iXperia X sekiz. İşte ne yapmak istiyorsanız onun fotoğrafını çekin. O zaten size yağlı boyaymışçasına yapıyor fotoğrafları. Fotoğrafları dedim bak, resim demedim hadi. Siz gıcık oluyorsunuz diye. Ee, onun dışında yani telefonun söylenecek bir şey ne var? Şöyle bir oyun kurduk biz. Angry Birds'ı çalıştırıyor şimdi, hani denememe gerek yok. Oynayabiliyorsunuz rahat rahat. Dokunmatiğinde falan bir sıkıntı yok. Hani biraz yani o kadar da olacak. Şöyle zınk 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 geçmedi.
Yani siz bunu dokunabildiğinize dua edin bu paraya. Bizim meşhur online kafa topunu kurduk. Ee, üç günlük süren <laughs> bekleyişin ardından oyuna girdi. Dokunmadım mı arkadaşım? Oo. Aynen. Şöyle bakalım. İnternet bağlantısı. Şu anda Wi-Fi'den falan bağlanabiliyor çok rahat bir şekilde. Ama işte bizim kafa topunu o kadar güzel böyle oynayabiliyorsunuz ki. Ya <laughs> şimdi göreceksiniz, az önce kafa yoktu adamda. Hayret bir şey varmış. Rakip de buldu. Ha**tir yani. Dakika bir gol yedik. Öğrenmiş bir şey aşırtma atıp duruyor. Kimin oyunundan kimin yeniyorsun sen? Evet, telefon şu an kasmaya başladı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Aa, s- ya ben çıkıyorum. Yenilmeye mahkum oldum amına. Kime gol atıyorsun sen? Hoppa. Neyse, oyundan çıkalım. Ee, Badland'i kurduk. A P K'sını attık. Ee, Badland'i açmadı. Direkt olarak reddetti telefon Badland'i. Bünyesi kaldırmadı. Tedaviye cevap vermedi yani. Bir de biz de Angry Birds'ün klasik olan versiyonunu kurduk. İlk Angry Birds'ü kurduk. Kurar kurmaz reklam geldi. Şöyle daha ilk bölümlerini şöyle bir test ettik. Bu ilk Angry Birds hani Super Mario'nun Atari'deki oyunu gibi. Sonra zaten biliyorum uzaya çıktılar, oraya bindiler. Kürek derken hadi sen düş de patla artık bari. Bu oyunu oynarken herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. İşin garibi de o. Bu telefondan sen nereye bağlanıyorsun? Koduğum. Ha bekle bekle bağlanırsın. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi oyunu çalıştı yani oyunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı telefonda. Oyunda değil sıkıntı. Şimdi şöyle çıkış yaptık. Oyunlarımızı da temizleyelim. Şöyle. Tabii arkada bu kadar şey çalışırken. Ha şunu da belirteyim. Kamerasından falan görüntüleri göreceksiniz. Ee, S D kart takmadan bu telefona herhangi bir tek bir fotoğraf bile çekemiyorsunuz. Hani hafıza yok. Sıfırlamışlar da gelmiş. Öyle bir şey var. Kapalı yani. Hafızası yok yani hiçbir şekilde. Biz yine şöyle içindeki bir şeylere bakalım. Telefon hakkında diyor. Android sürümü dört iki iki olarak geçiyor. Jelly Bean herhalde. Yani yapacak da bir şey yok. Bu telefondaki amaç sadece hani şey olmalıydı. Bu telefon işte piyasa değeri, ben sordum telefonda daha sonra ilkinde biliyorsunuz o sağ olsun İspanya'dan bizi yatıran arkadaşla konuştuğumda telefon sipariş edemedim. Daha sonra alırken de işte telefon kaç para telefon diyorum. sekiz yüz dokuz lira piyasa değeri diyor. Hani ee, şimdi öyle kandırmaktansa bu telefonun değeri hakikaten iki yüz lira. Eyvallah. Hani iki yüz lira için yani öyle bir telefon sonuçta. Fazla bir şey beklemeyeceksin. iki yüz liraya Android cihaz alıyorsun. Yani akarı yok kokarı yok sonuçta bu yani. Antutu'dan da gülecekler. Ama kalkıp da yok bu sekiz yüz liralık telefon, yok işte kılıfı yetmiş lira, yok yanında beş yüz dakika iki yüz elli liralık konuşma süresi veriyoruz deyip milleti kandırmayacaksın. Yani işte bizim anamız babamız işte ne bileyim dayımız teyzemiz amcalarımız dedelerimiz izliyor. İşte ben bundan alırım diyor iki yüz liraya bilmem ne. Kullanamıyor da. Hani bir boka da yaramıyor telefon. Hani kandırıyor sonuçta, kendini fırsatçı zannediyor. Gerçi onlar da var ya, kimisine hıyar gönderiyorlar, kimisine işte bunları gönderiyorlar. Ya işte e, şeker reklamlarında oluyor ya böyle. Yok işte Kurban Bayramı'nda çocuğum gelmedi, eltim gelmedi, görümcem elimi öpmedi falan filan gibi üzülen böyle yaşlıların reklamlarını kullanıyorlar. Onun gibi işte yaşlı kesimi, teknolojiden anlamayan kesimi, fazla bilgisi olmayan kesimi sömürüyorlar. Adam bir şekilde duymuş S dört işte Xperia'yı duymuş bir yerlerden. Aa diyor işte bu telefon o telefon mu? Ucuzlamış ucuzlamış deyip alıyorlar. beş liralık kargo parasını da on liraya yapıp gömüyorsunuz ayrıca. Onu da söyleyeyim. Biz de hediye gönderiyoruz kargo firmasıyla. Aynı kargo firması beş liraya gönderiyor. Sizinki niye on lira para istiyor? O da ayrı muhabbet.
Yani yapacak bir şey yok. Aslında biz bunu biraz içlerini inceleyelim. İçini inceleyelim biz bunun. Şöyle çıkış yapalım. Evet, e, gelelim detaylı incelemesine. Şimdi detaylı incelemede tek yapmamız gereken arkadaş, başvurmamız gereken malzememiz bu. Fakat şimdi şov yapacağız derken de aptallığın lüzumu yok. Hani yaparsınız yaparsınız. Şu bataryasını çıkarın arkadaşlar. Batarya hani zaten bir dolarlık iki dolarlık batarya gözünüze patlar. Yemin evim evi yakarsınız. Geberirsiniz. Şunu da alayım ama malcanın yongasıdır. O kadar para verdik vaktinde. S D kart peşinde koşu diyeceğiniz de Class on yalnız o. Onu da söyleyeyim. Evet, bakalım telefonun içinde neler var. Şöyle. Şimdi Gorilla Glass üç, iki, bir büyük ihtimalle yok. Ama hakikaten plastik bir ekranı var. Baya cam değil yani bu. Oha lan. <laughs> Kırılmadı ha. Şakadan ben vuramadım. Evet, şu an ee, affınıza sığınarak söylüyorum. Yedi telefon. Şimdi biraz daha vuralım şöyle. Hmm. En sevdiğim kısım bu ya benim. Şimdi bu telefonu buradan, şunu da bir açalım önce. Başlayalım teker teker ayırmaya. Aramızda tabii bu inceleme için bize yardımcı olması gereken yeni arkadaşlar da var mecbur. Şöyle. Şimdi diğerinin ekranı böyle içeriden girmiştim. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Bunda yine ortalık cam oldu. Ekranı kaliteli değil. Ya ne olacağı bunu koyayım. Adam sana milyon dolar telefon mu veriyor? Ekranı yapıştırmışlar. Yapış yapış şöyle. Şimdi mecbur şuna bir başvurmamız lazım bizim. Kodum. Reklamda bir konuşuyor anasını satayım. Hipnoz oluyorsun televizyon karşısında. Bir halay var. Bir bunlar var. Halaya bakıyorsun hipnoz oluyorsun. Buna bakıyorsun. Bu da ayrı hipnoz ediyor. Yok işte yetmiş dokuz şeymiş bilmem ne. Kenan Bey. Seni unutmayacağım Kenan Bey. Ulan teknolojinin geldiği yere bak ya. Yemin ediyorum şunu adam buraya devre mevre bir şey geçiyor. Gelmiş buraya yapıştırmış bunu ters. Evet, falçatayı kırdı. Gördüğünüz gibi çok da sağlammış. Bu ne ne oldu? Yemin ediyorum falçatayı kırdın ya, böyle cinnetin eşiğine getirttin beni. Senin ızdırabını s**erim. Amına kodumunun. Sen kimi s**iyorsun? Şak vurmuyorsak sebebi var. Evet şimdi artık s*** ya.
Evet, şöyle ayırdık. Tuşu fırladı gitti. Şu ekranı iXperia'nın mükemmel ekranı. Evet, e, şu öndeki V G A kamerası. Şu çerçevesi de neyle yapıştırdınız bakalım, çıkmıyor. Bakalım neler varmış içinde. Hala Türk malı yazıyor. Büyük ihtimalle Türk malı mı lan yoksa bu? Bu kadar da içine yazamaz herhalde değil mi? Ulan Türk malıysa da madem ürettiniz keşke kendi markanızı yapaydınız. iXperia, iXperia peşinde koşacağınıza. Dış çerçevesinde işte burada hoparlörü var. Başka da bir yok zaten, kalmadı hiçbir şey. Önde kamerası kaldı V G A. Atabiliriz. Burada ekranı var. Ekranı darbeye dayanıklı camdan dolayı değil, vurmuşuz patlamış. Normalde biliyorsunuz Gorilla Glass işte bunu asıl koruyor. Gerçi benden nasıl koruyacak o da meçhul ama patlamadan o. Evet, geldik. Bataryasının takıldığı kısım burası. E M E I numarası falan var. Şu meşhur beş megapiksellik kamerası ama iki megapiksel çıkıyor. Hani bu da bir yalan, onu da söyleyeyim. Sensörleri var. Ama bunun işlemcisi nerede? Ya şu işlemciyi şunların altına koyuyorsunuz ya, ondan sonra beni uğraştırıyorsunuz ama. Tamam. Çift sim kart girişi var. S D girişi burada. U S B iki nokta sıfır burada. Ve geldik en sevdiğim yere. İşlemcinin olduğu yere. Bakalım. Ay. Qualcomm mu? Adreno mu? Hepsine bakacağız. Zaten falçatamı kırdığınız zaman gıcık oldum. Şöyle bir alalım şurayı. Qualcomm çıkarsa da olurum. Evet, e, MediaTek marka bir işlemcisi varmış. MediaTek'e zaten şeyden aşinayız. E, Discovery'lerden. Tabi aynı işlemci değil, aynı işlemcinin T, bunlar ilk işlemci adım attıkları zaman koymuşlar bu işlemci. O versiyonudur büyük ihtimalle. Evet, e, grafik işlem birimi mi acaba bu? Şu grafik işlem birimi olabilir. Olmayabilir anasını satayım, bilmiyorum da şu MediaTek işlemci onu biliyorum, ondan eminim. Neyse, şöyle bakalım. Sonuçta dediğim gibi hani, e, telefon iki yüz liralık bir telefon için, hakikaten yüz seksen dokuz liralık bir telefon için şey bir telefon değil hani. Çöp bir para olarak görmeyin. Ona diyecek hiçbir şey yok. Ben sadece pazarlanma anlayışına hayranım. Yok işte dediğim gibi anlamayan kesimi kandırmaya yönelik böyle nokta atışlar. Yok işte altın kolye veriyormuş da küpe veriyormuş da bilmem neymiş. Yarmış kürekmiş. Ondan sonra imitasyon diyor. Burada da MediaTek yazıyor. Tamam. Aynen, asıl işlemci, baba işlemci burası. Grafik arabinde bu. Şöyle bakabilirsiniz. Siz de evde kendi telefonunuzu, kendi Xperia'nızı yapabilirsiniz zaten. Fazla da bir şey gerek yok. Anladığınız gibi dört taş tane internetten sipariş edin. Lehimleyin, gömün gidin anasını satayım.
Evet. Hıncımızı aldık. Tam da hıncımı alamadım. Bu evet şu meşhur yetmiş yıllık. Allah aşkına ya. Ulan insan yemin ediyorum şunu söylerken utanır bak. yetmiş liralık deri diyor. Bak koklayın. Full kimyasal kafa yapar. Eminim böyle deri mi olur ya? Bakalım deri miymiş? Falçatamını da koydunuz ki. Şuna bak ama kasatura gibi oldu. Ork kılıcı gibi oldu. Bu ne ya? Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi. Bakalım deri kılıfımızın içindeki kartonun. Yemin ediyorum karton diye bağırıyor zaten. Evet, yetmiş liralık mükemmel deri kılıfı. Evet, şu deri C amına koyayım. Milletvekili koltuğu gibi maşallah. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Koparamadım. Sevmiyor. Sevmiyor çıktı. Ben senin amına koyayım. Hala hıncımı alamadım ya. Hadi Xperia. Senin de amına koyayım ya. Al. Amına kodum seni. Sana da gıcık oldum. Sana az gıcık oldum gerçi de olsun. Buna vurmasını bileceğiniz. Koyayım. Full teknoloji ya. Yemin ediyorum takmaya korkarsın fişe çarpılacak diye. Yine hıncımı alamadım. Eh geldi. Ana kodumun çocuğu. bir lira bile değil. Bak şunu yemin ediyorum pazarda tezgah aç. Dedi ki kulaklık bir lira satamazsın akşama kadar. Asıl olay buna geldi. Şu amına kodum bir liralık bile değil. Belki de. Ya bak şu. Bu ne amına koyayım ya. bir liraya yemin ediyorum tezgah açsam pazarda desem ki abi kulaklık bir lira. Akşama kadar satamazsın, elinde kalır. Şuna bak. Ayıp amına koyayım, ayıp. Şu kulaklığı koymayaydınız daha iyiydi yani. Ya. Kullanma kılavuzu yazmış bir de ya. Alamadım hıncımı. Yakacağım şimdi buraya, o olacak en sonunda. Kodumunun. Ekranda H D yani bu arada. Piksel piksel Anadolu, yemin ediyorum başka bir şey değil. sekiz bit. Of, şu bataryaya bir tek vurma yemiyor. Bu da patlar. Ha, hakikaten hani denk gelirseniz falan da vurmayın. Bataryalı bir şey hani telefonunuz telefonunuz ateşe ateşe de atmayın. Bunu da buradan kamu spotu diye vereyim.
Senin ben teknoloji gibi ananı avradını s**eyim. Kodumun çocuğu. S**tir git. Beni bu gördüğünüz Webtekno T V YouTube kanalından takip edebilir. Teknoloji Atar Twitter adresinden bana tweet atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. İnceleme böyle olur ama. yetmiş lira kılıf parasıymış. Lan s**.